Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royal.
Senin de kafanı koparayım kardeşim. Mükemmel vuruşlar.
Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Mükemmel trickshot.
They'll be calling me royalty.
Uçuyor kafalar. Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim. Kardeşim bugün ölüm oyunu oynuyoruz, tamam mı? Kardeşlerimiz yani odaya geldi. Odadaki kardeşlerimizle yeni tanıştık. E, Tiye Kargut var ve Ceza kardeşimiz var ve Yasin Aga kardeşimiz var. Yani sağ olsunlar, video çekeceğim dedim ama kırmayıp yeni geldiler odaya. Kardeşim ne yapıyorsun? Bak bak bak, özel versiyon. Kardeşim kafaya tek atmıyor ama kafa vursam bile ölmeyeceksin biliyorum. Beni saldı lan adam şu an. Kardeşim neden böyle bir şey yapıyorsun? Dur. Kardeşim. Kafana tek attım. Kardeşim öl artık. Sen ölmeyi düşünüyor musun? Dördüncü vuruş, beşinci vuruş. Kardeşim olmadı be. Lan mermi bitti. Hadi be, adam şeyi öldü. Beni bir öldürün de kardeşim şöyle şey yapalım ya. Mermi bitti.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Tamam. Tamam şimdi Legend Royale'imizi aldık kardeşim. Sıkıntı yok. Şimdi oyunumuz başlasın. Senin kafan uçtu kardeşim. Kafan koptu senin, yerinden koptu gitti. Biraz sniper oynayalım değil mi kardeşim? Ah be, o bir girseydi var ya kafaya. Ah be. Of, kafan uçtu senin kardeşim. Kardeşim olmadı be. Kafa girseydi çok güzel olurdu da olmadı. Canımız sağ olsun kardeşim, oynuyoruz biraz galiba. Kardeşim yardım edeyim mi sana? Kafanı koparayım. Tamam, sıkıntı yok. Kardeşim el yanıyor şu an, el yanıyor. Sen de at taklayı. Senin de kafanı koparayım kardeşim. Mükemmel vuruşlar. Sakin olun biraz şampiyonlar. Tamam o gitti. Ah be, mouse
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
yok arkadaşlar, mouse sıkmadı ya. Tam kap ya bak yine yine body gitti ya kardeşim. Biraz yargı dağıtıyoruz ama body gidiyor. Body gitmese ama o kafayı vuracağım.
O kafayı vuracağım kardeşim. Kurtulamazsınız. Bak yine kafa değil ya. Kardeşim. Kafan koptu yine. Gel bakalım. Ah be, vuramadım lan. Kardeşim senin de kafan koptu. Bak ya, bak ya. Ay kardeşim mükemmel trişat. Sen deydin kardeşim. Abi el yanıyor. Kardeşim ne yapıyorsun? Raşit nerede? Bana Raşit'i getir. Bak Raşit haince oynuyor şu an orada. Kardeşim kafan koptu. Kafan dağıldı senin şu an. Gel bakalım gel. Hayır, hayır. Hayır. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır. Adamsın be Yasin. Kardeşim çok iyiydi. Kardeşim sana şöyle mükemmel vuruşlar yaptık bugün ya. Gerçekten kurtların kafası çok dağıldı bugün. Raşit, e, mermiye kafa attın Raşit. Sen, sen de mermiye kafa atar mısın? Senin enseden vuralım. Beni salar mısın? Of Raşit, kafan koptu kanka. Sana da geliyorum yardıma, bekle. Geliyorum kardeşim. Of ay o ne? O nasıl bir vuruştu öyle kardeşim? Kardeşim siz ne yapıyorsunuz öyle? Kafalar koptu. Kafalar uçuşuyor şu an. Kardeşim sinirlendi, taramaya başladı. Sen nereden geldin de beni öyle vurdun? Kardeşim of, kafa koptu gitti. Kafa uçtu gitti kardeşim. Yanıyor kafalar. Kardeşim kafalar yanıyor. Raşit arka taraftan gelecek. Evet. Hadi be, bir tane vurduk ama olmadı kardeşim. İşatlarımız devam ediyor. Kardeşim öyle gelirsen kafayı yersin. Aman diyeyim. Ah be. Büyük vurmaya çalışıyorum kardeşim yani düz vurmak istemiyorum. Yani gerçekten oyundan çok keyif aldım ya. Kardeşlerimin ellerine sağlık. Gerçekten yani. Ah, vuramadım lan. Ama iyi tarıyor. Yasin Reis yargılatıyor. Kardeşim ne yapıyorsun orada? Hain. Hain Raşit. Kardeşim senin kafanı koparmak istemiyorum. Bak Raşit de geliyor, kafan koptu. Kardeşim senin kafan kopması lazım değil mi? Kafa vurdum ben sana ama. Neyse sıkıntı yok, kovalarız.
Kardeşim mükemmel kombolar ya. Kardeşlerimin ellerine kollarına sağlık. Raşit gelme, hayır. Kardeşim. Sana da vurur muyum? Gel buraya, kaçma. Gel buraya. Kaçma dedim sana. Ceza kardeşim. Raşit. Ah be, body gidiyor. Body gitme. Kardeşim body vurmak istemiyorum. Bak kafanı göster bana. Hayır, ikisi birden geldi. Hayır. Kardeşim bu kurtların kafaya vurmak biraz sıkıntılı. Aslında kafası büyük de. Bak ikisi birden taklattığı zaman beni tekliyorlar şu an. İkisi de mi öldü? Raşit. Raşit kardeşim. Adamsın Yasin. Bak bunun kafaya bir tane vuralım mı? Kardeşim senin beynin koptu artık, yeter.
Jack it up.
Bir trickshot daha gelir mi? Ah be, öbür tarafa gitti ya. Tamam güzel. Bakalım kurtlar gelecek mi? Kardeşim gel bakalım. Kurt olarak gelmiyor musun? Yasin iyi tarıyor bu arada. Ah be, onu vursaydım var ya yarım vuruş olurdu. Kardeşim ben onu nasıl vuramadım ya? Raşit bak, Raşit beni kovalıyor şu an. Raşit var ya beni öyle bir takip ediyor ki şu an. Yani oyun çok sardı kardeşim. Ellerine kollarına sağlık kardeşlerimizin de. Gerçekten çok keyif aldım ben bu oyundan. Ama bir trickshot daha hak eder bu oyun yani. Bak. Bu, bu oyun bir trickshot daha hak edebilir mi? Son üç dakikamız kaldı kardeşim. Belki vurabilirsek neden olmasın? Bir trickshot daha gelirse. Bak bak Raşit'e bak, Raşit'e. Raşit beni kovalıyor şu an kardeşim. Beni kovalama. Dönemedim zaten. Kardeşim bak çok güzel vuruyorsunuz siz ama. Yasin de hiç affetmiyor valla, tarıyor. Kardeşim seni orada vururdum da. Sana bir trickshot vurmayı çok istiyorum ya şu an. Kardeşim aşağı uçtun, gözümün önünde aşağı uçtun gittin kardeşim. Tamam.
Jack it up.
Kardeşim ensenden vuralım seni şöyle. Of. Abi el yanıyor. El yanıyor şu an. Yanıyor kardeşim. Beni durdurun. Ah be, güzel taklattı. Güzel taklattı. Yani hakkını yemeyelim. Güzel taklattı. Bir trickshot daha gelir mi kardeşim? Gelmedi. Çünkü öldü. Niye gelmedi?
Kardeşim çok güzel quiz cop. Raşit neredesin Raşit? Bak Raşit orada sniper oynuyor Raşit. Bak body'lere bak, body gidiyor hep ya. Son e, iki dakikamız kaldı kardeşim. Sen bana orada nasıl vurmaya çalışıyorsun? Oo. Kardeşim beni sal ya. Beni sal da bir kaçayım ya. Bilseydim keşke e, çift sniper takardım şu an. Kardeşim çift sniper takmak daha mantıklı olurdu. Neden öyle bir şey yapmadık? Kardeşim kafanı uçurayım mı? Oo çok güzel vurdun ama sen. Tamam. Yasin Reis öyle bir tarıyor ki. Kardeşim o kafana nasıl vuramam ben? O kafana nasıl vuramam? Kardeşim o kafana nasıl vuramadım ben ya? Raşit nerede Raşit? Elim yanıyor ya şu an. Oo. Kardeşim o ne öyle? Ultex ne kardeşim? Ay kafan koptu senin. Senin de gitti. Uçuyor kafalar kardeşim. Bak onu tarama, onu yapma kardeşim. Onu yaparsan kafana yersin diyecektim. Biz pençeyi kafamızı yedik. Olsun. Sıkıntı yok. Kardeşlerimize güzel vuruşlarımız var bugün. Raşit kardeşim öyle gelirsen kafanı patlatırım diyecektim. Patlatamadım yine. Vurdum ama kafa değil. Gördünüz mü olay kardeşim? Çok güzel bir trickshot denemesi orada. Ama kafa bir türlü kafa gitmiyor yani, ben anlamadım. Kardeşim tararsan çok güzel yersin. Son yedi saniye arkadaşlar. Bugünlük videomuz böyle olsun. Ee, odadaki kardeşlerimize de selam olsun. Yani mükemmel e, bir oyundu. Gerçekten oyundan zevk aldık. Kardeşim ikinizi birden vurmak istemiyorum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler olsun efendim.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.